Maden faciasının yaşandığı Soma'da polis, kaymakamlığa doğru yürümek isteyen ve dağılmaları yönünde yapılan uyarılara aldırış etmeyen binlerce göstericiye tazyikli su ve biber gazıyla müdahale etti. Salı günü yaşanan faciada 284 işçinin hayatını kaybetmesini protesto eden eylemcilerin düzenlediği yürüyüşte olay çıktı. Polisle göstericiler arasında çıkan arbedede 5 kişi yaralandı. Hükümet karşıtı sloganlar atan bazı eylemcilerle ilçede yaşayan vatandaşlar arasında gerginlik yaşandı. İstanbul'da Eyüp Sultan Camii'nde cuma namazı kılan Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, cuma namazının ardından Soma'da ölen işçiler için kılınan gıyabi cenaze namazına katıldı. Soma Kömür Madeni'nde 18 işçinin daha içeride olduğu tahmin ediliyor. Diğer yandan Soma Kömür Madeni'ni işleten Soma Holding Yönetim Kurulu Başkanı Alp Gürkan düzenlediği basın toplantısında madende yaşam odası olmadığını açıkladı. Olayın neden kaynaklandığının net olarak bilinmediğini söyleyen Alp Gürkan, eksiklerin giderilmesinin ardından madenin çalışmaya devam edeceğini söyledi.
Yani keşke kendimiz ölseydik. Bu derecede acımız var. Bir esnaf olaraktan harbiden şoktayız. Ne yediğimizi biliyoruz, ne oturduğumuzu biliyoruz.
Soma'da yaşayan vatandaşlar hayatını kaybedenler için ilçe merkezinde bulunan bir anıta siyah çelenk bıraktı.